Evet Can, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Ben gayet iyiyim. Aklım bilgilerle dolu. <laughs> Sorun bekliyorum.
Şimdi normalde bu kanalda hep beni görmeye alışmışlardı. Bugün farklı bir konsept yapıyoruz. Çünkü konumuz bambaşka. Arabalarla ilgili konuşacağız. O yüzden buradasın.
Eyvallah. Herkesin ne denir? Her yiğidin yoğurt yiyişi mi var? Herkesin e, taşın ağır olduğu yer farklı mı diyelim. Ben de kendi alanımın dışına çok fazla çıkmak istemem. Öğrenmeye hevesliyim ama motosikletler farklı bir mecra.
Aynen.
Üzerinde ahkam kesecek kadar bilgi birikimim hiç olmadı. Ha, kendimce bakışım empati yapmamı sağlıyor. Otomobillere öyle bakan insanların ne düşündüklerini anlamak adına.
Evet, seni zaten daha önceden tanıyanlar vardır muhakkak. Daha önce Otoseyir kanalını götürüyordun.
Doğru.
Şimdi de buradasın.
Doğru. Araya bir şeyler girdi dünya hali bin bir türlü ama tekrar döndük geldik bakalım.
Harika.
İzleyicilerimizin hakkında sorular varsa onlara tercüman olmanı senden bekliyorum.
Süper. Şimdi hocam, şimdi ben arabalardan pek anlamıyorum. O yüzden sana şunu sormak istiyorum. Şu an bir sürü elektrikli araçlar ortalarda.
Hı hı.
Motosiklet dünyasında da elektrik kullanımı var ama araba gibi değil. Biliyorsun ilk önce arabaya sonra motosiklete geliyor bu teknolojiler. Şimdi arabada elektrikli de de hibrit olayı var. Fakat bu hibrit de içinde farklı kategorilere ayrılıyor. Bugün bunu konuşalım seninle.
Ama hepsinin adı hibrit. Kafa karıştıran da bu.
Hepsinin adı hibrit derken elektrikli arabalara da mı hibrit diyoruz?
Electrification sistemin adı güzel ifadeydi. Önce başka yerlerde işte iş makinelerinde, ağır sanayide görüyoruz. Sonra otomobilleri, ondan sonra da gelirse motosikletleri, hobi araçlarına gelecek.
Tamam. Şimdi hem elektrikle hem benzinle veya iki yakıtla çalışana hibrit mi deniyor?
Hibrit deniyor.
Yoksa sadece elektrikle çalışana da mı hibrit deniyor aslında?
Yok. Espri şu, içten yanmalı motor varsa içten yanmalı, elektrik motorluysa elektrikli. Bu iki sistem bir şekilde birleşiyorsa buna hibrit deniyor.
Tamam. Peki yakıt olarak benzinden başka kullanılan bir teknoloji var mı hibritte?
Dizellerde var. Hali hazırda kullana geldiğimiz, alışa geldiğimiz içten yanmalı motor tekniğinin hepsi elektrikle desteklendiğinde adına hibrit denmiş oluyor.
Tamam. O zaman hibriti öğrendik. O zaman hibrit içerisindeki şu kategori farkını bir senden dinleyelim.
Şimdi elektriksiz motor olmadığı gerçeğiyle bir yüzleşmek lazım. Aslında bütün arabaların motoru bir miktar elektrikle üretiyor. Kendi ateşleme mekanizması veya arabanın fonksiyonlarının çalıştırılması için hepsinde akü var en nihayetinde. Bu sistemin çalışması için üretilen elektriğin miktarını artırdığınızda, daha kuvvetli bir alternatör kullandığınızda buna mild hibrit deniyor. Girizgahı bu. Yani hibrit araba yapmanın en basit yöntemi şu anda piyasaya verilen kırk sekiz voltluk aküyle mild hibrit sistemler. Bu mild hibrit denen sistem çok kabaca, çok basitçe arabayı tek başına elektrik motorunun götüremediği sistem olarak adlandırılabilir. Daha kaba, daha kuvvetli bir alternatör, kayış aktarmayla motora gücünü paylaşıyor. Start-stop sistemini araba hareket halindeyken de simüle etmek veya çok daha kolay çalışıp daha yumuşakça stop etmesini sağlamak adına çalışan sistem. kırk sekiz voltluk batarya burada anahtar. Aşağı yukarı bir yirmi küsur senedir otomobil üreticileri yirmi dört volta geçmek istiyor. Antika arabaları sevenler, takip edenler bilirler. bin dokuz yüz ellilerde, altmışlarda otomobillerin hatırı sayılır bir kısmı altı volttu. Sonra da motosikletler altı voltla devam etmiş.
Evet.
Ama on iki volta dönüldü. Sektör standartı uzun süre on iki volt kaldı. Ağır vesaitte yirmi dört volt. Voltajı ikiye katlamanın çok büyük bir avantajı var. Voltaj yükseldiğinde elektrik Şebekesindeki amper düşüyor. Kabloların üzerinden taşınması gereken akım miktarı azaldığında kullanacağınız kablo materyalini daha tasarruflu seçebiliyorsunuz. Arabaları daha ucuz, kabloları daha e, dayanıklı veya daha ince yapabiliyorlar maliyetten kaçmadan. Espri bu. Yıllardır otomotiv endüstrisi yirmi dört volta dönmeye çalışıyor ama tabii parça tedarikçileri ayrı telden çalıyorlar. Uyum sağlanamadı. Şimdi kırk sekiz voltla yeni devrim. Hep beraber bütün ağır vasıtayı da küçük arabaları, motosikletleri de belki komple kırk sekiz volta döndürmek gibi bir niyetin ilk adımı bu.
Anladım.
kırk sekiz volt olduğunda çok daha ince kablolarla işte artık her tarafı elektrik fonksiyonlu, koltukta bile on beş on altı tane elektrik motoru çalışabiliyor bazı modelde. İşte öyle olunca onları daha makul fiyatta tüketiciye buluşturmak adına böyle bir yönelim izlendi. Bunun daha kabaları da var. Hatırı sayılır dört yüz voltluk, iki yüz elli voltluk, ıı, bataryalar taşıyan hibrit modeller de var. Onlarla da devam edelim isterseniz.
Tabii ki.
Hibrit mod...
Şimdi bir dakika. Burada bir şey yapalım. Şimdi mild hibrit dediğin aslında halkın anlayabileceği dilde.
Hı hı.
Şimdi normal araba, biz şu an kullandığımız arabalar mild hibrit değil.
Yani değil.
Değil.
Aküsü on iki voltsa bunlar mild hibrit değil.
Tamam. Eğer aküsü işte kırk sekiz volta çıktığında bu arabanın yürüyüşüne nasıl bir fayda sağlıyor?
Hı hı. Start stop sistemli, konvansiyonel içten yanmalı motorlu arabaları biraz daha yumuşak stop edip öndeki araba bu hareket sensörüyle de kombine ediliyor. Öndeki araba yürümeye başladığında daha onun niyetini okuyup motoru, ıı, çalıştırmak. Standart marş...
Ha, o herhalde üst versiyonlarda var. Mesela benim arabada start stop var ama tel maşa.
Ha, işte mild hibridin girişi bu.
Yani böyle anladım. Peki benim arabamda start stop varsa benimki mild hibrit mi?
Değil.
O da değil.
Mild hibrit diye satılmasının esprisi kırk sekiz voltluk akü aynı zamanda arabanın bütün fonksiyonlarını da daha kuvvetli bir şekilde motor stop etmişken besleyebiliyor. Buradaki anahtar bu.
Anlamadım.
<laughs>
Şimdi yani tekerleği döndürmesinde bu kırk sekiz voltun bir faydası var mı hocam?
Tekerleği döndürmesinde hiçbir faydası yok. Espri de burada zaten. Normalde motorun üzerindeki motosiklet için de bu böyledir. Bazı aksesuarlar motordan güç çalar ki aracın devamlılığı sağlanabilsin.
Evet.
Su pompası mesela motordan güç çalar veya işte benzin pompası daha ilkel tasarımlarda. Motorda tabii ki o her zaman devrede değildir ama hayati unsur değildir.
Peki klima? Evet. Mild hibritlerde bu olmuyor. Ha tamam.
Doğru.
O zaman bugüne kadar benim kullandığım bütün arabalarda durduğun zaman atıyorum yazın durduğunda start stop devreye girdiğinde mesela klima ısınmaya başlar.
Hı hı.
Çünkü klima fonksiyonunu kaybediyor.
Tabii. Hı hı.
Demek ki bu mild hibrit makinenin yani arabanın hayati fonksiyonlarını sürekli yaşamda tutuyor.
Motorun stop ettiğini anlamamak buradaki espri.
Anladım.
Daha kesintisiz bir geçiş.
Çok güzel. Peki mesela çok pardon sözünü kesiyorum.
Estağfurullah.
Mesela bu arabalara bir örnek verebilir misin piyasada popüler olanlardan?
Biz de Volkswagen grubunun modellerinde E T S I veya işte Mild Hybrid diye zaten adını koyarak satıyorlar.
Sanırım Volvo'larda da var bu.
Audi doğru.
Yeni.
B M W'lerde de var doğru. Yurt dışında bizim pazarımıza gelen modeller tabii vergilendirmeden dolayı değiştiği için yurt dışında daha yaygın bir süredir kullanılıyor ve kabul görmüş bir teknoloji. Önemli püf noktası. Sistem çalışmaya başladığında elektrik üretmesi için crank miline muhtaç değil. Normalde kullanılacağından çok daha kalın, kuvvetli bir kayış yordamıyla alternatör, Kuvvetli alternatör motora bağlandığı için siz ayağınızı gazdan kaldırdığınızda motor frenine destek olarak sistem elektrik üretiyor ve kırk sekiz voltluk bataryayı dolduruyor.
Anladım. Tamam, o zaman bizim bunu şarj etmemize gerek yok. Yani mild hibritler şarj olmuyor.
Gerek yok.
Kendi kendini şarj ediyor.
Hı hı. Evet, evet.
Çok efendim şu an aydınlandım. Gerçekten mild hibritin farkını bilmiyormuşum. Teşekkür ediyorum. Tamam, devam edelim.
Şimdi bu çok basit paralel hibrit diyebileceğimiz bir yöntem. İki tip kabaca hibrit araç var. Daha evvel bunun gevezeliğini etmeye çalıştığımda da benzer şekilde söylemiştim. Paralel hibrit ve seri hibrit düzenek. Seri hibritte güç birbirine seri bağlı olarak tekerleğe ulaşıyor diyebiliriz. Önce jeneratör güç üretiyor. O ürettiği güç elektrik motorlarını besliyor, bataryayı besliyor, elektrik motorları tekerlekleri döndürüyor.
Evet.
Bu seri bağlama. Paralel bağlamada içten yanmalı güç ünitesinin tekerleklerle bağlantısı var. Elektrik sistemi tekerleklere ya beraber güç üretiyor ya ikisi birlikte birbirini destekleyerek gücü iletiyorlar. İşte bu noktada mild hibrit paralel sisteme biraz daha yakın.
Evet.
Paralelin daha işte güç vermeyeni ama güç çekmeyeni gibi düşünebiliriz.
Aslında mild hibrit biraz daha sürücü konforunu arttırmak üzerine arabanın daha da elektriğinin kendi kendine üretebildiği bir sistem. Yani konfor üzerine biraz araç içerisindeki anladığım kadarıyla.
Doğru, yakıt tüketimine de katkısı var.
Hı hı.
Yani bunların hepsi uygun koşullarda, doğru senaryolar seçildiğinde, mühendislerin hesapladığı şekilde kullanıldığında aracın performansını da iyileştiriyor, sürüş dinamiğini de iyileştiriyor, yakıt tüketimini de azaltıyor bir nebze.
Çok güzel.
Burada adı konmayan, yıllar önce tabii bu sistemin ilk temellerini Mazda attı diyebiliriz. Ondan evvel çok silindirli arabaların bir silindir bloğunu veya birkaç silindirin ateşlemesini keserek tasarruf ettiğini de biliyoruz. Onlar da eski sistemler. Mazda su pompasını veya işte arabanın üzerindeki temel elektrik donanımlarını, temel güç çeken donanımları özür dilerim, ihtiyaç olmadığında kapatmayı uygun görmüştü. Mesela M X beşlerin alternatörü akü voltajını takip ediyor. Akünün şarja ihtiyacı yoksa sistemden ayrılıyordu. İşte motora iki buçuk beygir, <laughs> bir buçuk beygir bir kazanımı oluyordu. E bu baktığın zaman hiçbir şey ama işte bu felsefeyle araba tasarlandığında, üzerine küçük küçük böyle eklemeler yapıldığında hatırı sayılır bir sonuç elde ediliyordu. Mild hibritlerin atası o diyebiliriz. Mazda M X beştir diyebiliriz.
Harika.
Bununla beraber paralel ve seri hibritler piyasada ikisi de hibrit diye söyleniyor. Bizim en çok tanıdığımız, en çok piyasada gördüğümüz seri hibrit araba Nissan'ın e-Power itkili sistemi. Bunun üzerinden konuşturarak herhalde hata etmiş olmayız. X-Trail'lar çekiş sistemi elektrikli fakat jeneratör motor vasıtasıyla normalde kullanılacaktan daha küçük bir elektrik bataryası ile ilerliyorlar. Yani o araba tamamen elektrikli olsa mesela dört yüz elli beş yüz kilo daha ağır olurdu benzer performans verilmesi için. Ama onun yerine daha hafif bir benzin motoru kaputun altında yerini bulmuş ve arabanın güç ihtiyacını o motor sabit devirde çalışarak karşılıyor. Sizin verdiğiniz güç komutuna göre de devrini artırıyor, azaltıyor. Siz arabayı dışarıdan fişe takmıyorsunuz. Şarj etmek için sadece yakıt doldurmanız kafi. Motor ihtiyaç kadar hem seri bağlantı.
Harika. Seri bağlantıda. Evet.
Elektrik de üretmiş oluyor. Bu deniz yollarında, arabalı vapurlarda da kullanılan sistemdir. Büyük gemilerde tabii.
Hmm.
Dizel jeneratör elektrik üretir. E, yakıt harcayarak itki pervanelerde e, elektrik motoruyla yapılır. Aktarma sistemini çok daha esnek tasarlayabilmek elektrikli arabaların en büyük avantajı. Bir şanzımana aslında ihtiyaç yok. Diferansiyele ihtiyaç olmayabiliyor. Yazılımla simüle edilebiliyor. Tekerleklere çünkü torque vectoring, artık arabalar bir on beş sene yirmi sene öncesine göre çok daha ağır.
Evet.
Lastik tekniği iyileşti ama yollar o kadar iyileşmedi. Bu yüzden hala dar virajları daha ağırlaşmış arabaların dönmesi için Artık basit sistemler yetmiyor. Daha kuvvetli güç yönlendirmesi gerekebiliyor. İşte o zaman elektrik itkisi çok büyük avantaj. Asıl sistemin güzel tarafı iki farklı dünyanın avantajlarını bir araya getirmek.
Aynen.
Ama kağıt üzerinde. Usulüne uygun kullanılmazsa bu sefer hem elektrikli arabanın hem içten yanmalı motorlu arabanın dezavantajlarını yaşamış oluyorsunuz. Elektrikli araba gibi yüksek süratle müsrifleşiyor. Otoyol kullanımına çok da uygun değil. Ama içten yanmalı motorun şeylerini de kullanıyorsunuz. Bakım masraflarında yine katlanıyorsunuz. İki dünyanın da avantajlarını, dezavantajlarını bilerek hareket etmek lazım. Paralel bağlı hibrit sistemler piyasada en çok yaygın gördüğümüz aslında hibrit arabalar. Hyundai'si, Kia'sı, Toyota'sı, birçok farklı markanın ürettiği, ürete geldiği modellerde aslında bu benzer yapı kullanılıyor. Hibrit deyince de ilk akla gelen sistem bu.
Evet.
Motora destek bir elektrik motoru. Bu ya marş motoru hüviyetinde ya da farklı tekerleklerin, araba mesela önden çekicisi arka aksa entegre elektrik motoru tartıyor güç ihtiyacını arabanın durumuna göre E S P'den, sensörlerden aldığı verilerle tekerleklere güç gönderiyor. Veya sadece elektrikli modunda trafikte dur kalk trafikte motoru stop ediyorsunuz. Araba öndeki araba hızlandığında düşük süratte debriyaj harcamadan araba yürütebiliyor. Bu da en konvansiyonel aslında kafada canlanan hibrit.
Evet. Bunu ama şarj etmen lazım.
Yok, bunlar da kendileri şarj oluyor.
Bunlar da mı kendileri?
Tabii.
Vay arkadaş, biz hiçbir şey bilmiyormuşuz bu arabadaki teknolojilerle ilgili.
Şarj edilebilir hibrit ayrıca belirtiliyor plug-in hibrit diye.
Ha, plug-in hibritler onlar.
Tabii bu ifade konmazsa ki her arabaya da konabilir aslında, maliyeti artıracak sadece işte batarya priz girişi, fiş girişi.
Hı hı.
Bunun için çok önemli bir şeye gerek yok ama buradaki anahtar bizim memleketimizde görmediğimiz vergi imtiyazı. Arabaların vergi dilimleri, hatta bazen şehir içerisinde belli zonlara girebilme özgürlükleri bu plug-in hibrit ibaresiyle şekillenebiliyor.
Evet. Evet.
Teknik olarak bir avantajı olmasa bile sırf bu dışarıdan şarj edilebilme özelliği katıldığı için araba alt vergi dilimine giriyor. Bu yüzden kullanılıyor biraz da. Teoride eğer garajlı eviniz, evinizde de şarj aletiniz varsa arabayı getirdiğinizde genelde hibrit arabaların bataryası orta dolulukta seyreder. Çok ekstrem kullanımlar olmadıkça batarya sürekli dolu veya batarya sürekli boş gezilmez. Sistem buna göre tasarlanır. Plug-in hibritte batarya orta dolulukta güne başlamıyorsunuz. Evinizde şarj ediyorsunuz. Full kapasiteyle sabah güne başlıyorsunuz. Dur kalk trafikte hiç benzin motorunu açmadan, içten yanmalı motoru açmadan gideceğiniz yere varmış olabilme ihtimaliniz hesap edilerek araba sıfır emisyon olabiliyor deniyor. Pratik kullanımda böyle olması nadir senaryo ama yine de kağıt üzerinde hareket ederek de yaşattığı vergi imtiyazı ve gerçekten de kullanım esnasında hani gidip elektrikli arabaların şarj yerleri hep en güzel yerlerdedir ya, <laughs> oraya hakkını vererek e, arabayı park edebilmek bir avantaj sayılabilir.
Evet. Tamam, o zaman şöyle diyebilir miyiz? Şu an piyasada bu seri, paralel ve plug-in hibritler var. Bunları çok iyi öğrendim.
Hmm.
Çok teşekkür ediyorum gerçekten.
Mild hibrit mutabık olduk mu onda?
Ha, mild hibriti tamam, zaten çözdük onu.
Tamam, süper.
Şu an hani bu eski teknoloji, bu yeni teknoloji olarak ayrılabilecek bir pozisyonda mı yoksa hepsi günümüzün otomobillerinde kullanılan aktif sistemler mi?
Hepsi kullanılıyor. Nispeten eski teknoloji sayılabilecek olan mild hibrit.
Hı hı.
O biraz daha işte böyle geçiş aşaması sayılır. Ama tabii bunların hepsi maliyetle de orantılı. Yıllardır elektrikli otomobiller için anahtar pil, batarya. Batarya tekniğinin gelişmesi, daha farklı bir güç kaynağını, şu anda lityumdan daha verimli bir kaynak pratik olarak kullanılmıyor. Geçilmesi anahtar olacak. Ne kadar çok o yüzden batarya kullanıyorsa araba o kadar modern diyebiliriz kabaca.
Ha, kabaca. Evet, güzelmiş. Yani o zaman aslında hibrit otomobillerde plug-in hibrit olmadığı sürece tam elektrikli dememiz çok da mümkün değil.
Yani değil.
Evet. Şimdi bu yurt dışında dedin ya sen. Ben yurt dışı seyahatlerine çok gidiyorum.
Hı hı.
Orada görüyoruz yani bu işte hani emission free zone'lar. Şehrin içlerinde genelde. Tam o merkezde atıyorum Kadıköy'e mesela. Kadıköy gibi bölgeye giremiyorsun.
Hı hı.
Demek ki oraya plug-in hibrit olmadığı sürece girilmiyormuş. Bunu da öğrenmiş olduk.
Oradaki espri işte şehrin içinde egzoz dumanı salınımını iptal etmek.
Evet, aynen, aynen.
Dışarıda bırakabilmek.
Süper, süper. Çok teşekkür ederim.
Farklı fikirleriniz varsa siz de yorum faslında bizimle paylaşabilirsiniz. İlgileniriz.
Evet. O zaman bu tarz içeriklerin gelmesi için ne yapıyoruz?
Önce abone oluyoruz, beğeniyoruz. Başka da bir şey yapıyor muyuz bilmiyorum. Ben bir daha geliyorum stüdyoya. <laughs> Siz ne yapıyorsunuz onu bilmiyorum.
Tamam, o zaman bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
<laughs> Görüşmek üzere. Çok teşekkürler.